Gülsüm'ün kırmızı, yeşil ve mavi kalemlerinin uzunlukları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Şimdi e, yeşil kalem kırmızı kalemin iki nokta sekiz santimetre uzunluğuydu. Hemen görsel üzerinde yorum yapmaya çalışıyorum. O zaman yeşilin kırmızının şu uzunluğuna K dersem yeşil de yeşil eşittir yeşilin uzunluğu K artı iki virgül sekiz santimetre olur. Şimdi burada mavi mavinin uzunluğunda yeşilin beş nokta iki santimetre fazlasıymış. O zaman buraya da Y dersem bakınız mavi de eşittir. Şöyle M'yi de düzgün yapalım. M eşittir yani mavi yeşil artı beş virgül iki santimetreymiş. Bakın bu yorum hemen görselin üzerinde yapmaya çalıştım. Yani çünkü niye arkadaşlar? Yani görseli analiz etmeden, yorumlamadan çok zor. Ya bir bazı arkadaşlar var bütün okuyorlar, sonra anlamaya çalışıyorlar. Şahsen ben yapamıyorum öyle. O farklı bir durum o zaman. Çok üst düzey bir durum ama bu çözülebilir ve e, en e, keskin bir yöntemdir bizim, benim uyguladığım. Bunu kullanın lütfen. Gülsüm birer adet kırmızı, yeşil ve mavi kalemi uç uca eklediğinde bu kalemlerin toplam uzunluğu elli altı nokta bir santimetre. Yani arkadaşlar kırmızı kalem artı yeşil kalem artı mavi kalem elli altı nokta bir santimetreymiş. O zaman kırmızı kalemin uzunluğu nedir? O zaman ben yeşili kırmızılı bir şekilde yazmak istiyorum. Mesela yeşil yerine K artı iki nokta sekiz yazabilirim. K artı şu K buranın K'sı. Yeşil yerine de iki nokta sekiz artı K yazdım. Artı mavi yerine de bakın mavi yerine de burada yeşilli bir şey yazabilirim. Yeşilin yerine K artı iki nokta sekiz artı beş nokta iki yazdım. K artı sekiz geldi. Bakın mavi neymiş? K artı sekizmiş. O zaman mavi yerine de K artı sekiz yazdım. Eşittir elli altı nokta bir gelmiş oldu buradan. Bakın K'nın zaten değeri K. Yeşil yerine K artı iki nokta sekiz yazdım. Mavi yerine de yeşilin değerini yazarak yani K artı iki nokta sekizi yazarak mavinin K artı sekiz olduğunu buldum. Sonra bunları ana denklemde, büyük denklemde yerine yazıyorum. bir, iki, üç K var. Burası sekiz ile iki nokta sekizi toplarsam on nokta sekiz yapar. Diğer tarafa attım, eksili geçti. Eksi on nokta sekiz. üç K eşittir. Çıkarma işlemi yaparsam kırk beş virgül üç yapar. Şimdi üç K her tarafı üçe böldüğüm zaman K eşittir on beş nokta bir yapar.